Sevgili Trabzonsporlar, Transfer TV Plus kanalından hepinize selamlar, sevgiler. Evet, Trabzonspor'da yüzler gülüyor. Trabzonspor adeta koşar adım şampiyonluğa doğru ilerliyor. Rakiplerine 10'ar puan, 9 puan fark atmış durumda. Ve önünde de kolay kolay denilebilecek maçlar var. Derbileri atlattı. Hatayspor'la içeride oynayacak, Başakşehir'le içeride oynayacak. Yani ilk yarıyı dediğim gibi zorlu periyodu bitirdiği için artık lider bitirmemesi için bir neden yok. Hatta hatırlayın sevgili Trabzonsporlular, A Spor'daki yayınımda, Fenerbahçe maçı öncesi yayınımda maçı kim kazanırsa, Fenerbahçe kazanırsa ilk yarıyı lider bitirir, Trabzonspor kazanırsa ilk yarıyı lider bitirir demiştim. Öylesine önemli bir maçtı. Bak, Fenerbahçe kaybetti. Ondan sonra düşüşe geçti. Trabzonspor için tam tamına şampiyonluk kapısının kilitlerini açacak bir maçtı ve Trabzonspor o maçı açtı. Şimdi ilerlemeye devam ediyor. Tabii Gervinho'nun sakatlığı nedeniyle, ki Gervinho sakatlanmasa da bir kanat oyuncusu alacaktı. Şimdi iki kanat oyuncusu alacak Ocak ayında ama en önemlisi sol bek. Sol beke güçlü bir oyuncu almaları gerekiyor. Çünkü sol bekte aksamalar oluyor. Çünkü Marlan'dan sonra orada net olarak mevkisi sol bek olan bir oyuncu transferi gerçekleşmedi. İşte İsmail Köybaşı oynadı, Trondsen oynuyor, Denswil oynuyor ama bunlar sol bek olarak yeterli düzeyde değil. O yüzden Trabzonspor Ocak ayında bir sol bek transferi yapacak. Peki öne çıkan birinci isim kim? Evet, Sivasspor'da müthiş işler yapan UĞUR ÇİFTÇİ. Uğur Çiftçi'nin Sivasspor'la sözleşmesi devam ettiği için bonservis verilmesi gerekiyor. Sivasspor'un da çok değerli oyuncularından biri olduğu için UĞUR ÇİFTÇİ için de iyi bir bonservis ücreti isteyeceğini düşünüyorum. Belki para artı takas formülüyle bu transfer gerçekleşir. B planında yaz transfer döneminde olduğu gibi hala gündemde olan LUCA PELLEGRİNİ var. Juventuslu oyuncu. Juventus'ta aslında oyuncu yeteri kadar forma şansı bulamıyor şu anda. Yaz transfer döneminde Türkiye'ye gelmeye sıcak bakmamıştı ama şu anda yedek kulübesinin gediklisi olduğu için bu kararından vazgeçmiş. Trabzonspor ikinci kez masaya oturursa LUCA PELLEGRİNİ transferini gerçekleştirebilir. Bunu da ifade edelim ama dediğim gibi sol bek konusunda Trabzonspor şimdiden çalışmalarını sürdürüyor. Ocak ayı gelmeden bu transferleri, kanat oyuncusu ve iki kanat oyuncusu ve bir sol bek transferini ben Ocak ayından önce imza aşamasına gelip Ocak ayında bu oyuncuları ligin ikinci yarısına hazır bir şekilde yetiştireceğini düşünüyorum. Hamşik'le ilgili ki Trabzonspor'un yıldız futbolcusu, saha içi lideri, bence bu sezon Türkiye'ye gelen en büyük yıldız. Zaten farkını ortaya koyuyor. Tam bir lider, yani Alex gibi zekaya sahip bir oyuncu. Bunu Beşiktaş maçında gördük, belgeledi. Ya ben her fırsatta A Spor'daki yayınlarımda belki 20 defa söyledim. Hamşik'i Trabzonspor nasıl transfer etti, nasıl ikna etti diye hep soruyordum. Çünkü çok önemli bir yıldız. Slovakya milli takımına giderek Trabzonlu yöneticiler kampta imza attırmışlardı. Hamşik de bu konuda benim soruma adeta cevap vermiş. Onu söyleyeyim. Hamşik diyor ki Slovak yıldız ülkesinde bir röportaj veriyor Hamşik. Trabzonspor'a transferinden, beklentilerinden bahsediyor ve şunu söylüyor. Trabzonspor'u seçimimden dolayı çok mutluyum. Kulübün iyi gitmesi ve birinci olmamız gerçeğinden daha da memnunum. Hafta sonu çok zorlu bir maç kazandık. Yani Beşiktaş maçını burada vurguluyor. Şimdiye kadar kazanma sürecindeyiz. Böyle devam edeceğiz. Puanlar alacağız. Maç kişisel olarak benim için çok önemliydi. Çünkü 800. maçıma çıktım diyor. Böyle bir seviyede inanılmaz bir sayı diyor. Bir sonraki maça odaklanacağım diyor. Çok çalışmamız ve odaklanmamız gerekiyor. Sözleşme imzalamaya gittiğimde benden önce sözleşmeyi imzalayan Gervinho ile görüşmelerim oldu. Yöneticilerle görüştüm. Hedeflerden bahsettiler. Doğru kararı verdiğimi düşünüyorum. Burada çok mutluyum. Sezon öncesi ligi kazanmak istediğimizi konuşmuştuk. Şu ana kadar iyi gidiyoruz. Türk taraftarları bilirsiniz kesinlikle hayal ediyorlar. Biz oyuncular bir yerde kalmalıyız. Zafere sevinilir ama biz oyuncuların coşkusu 1-2 gün sürer. Ardından diğer maçlara odaklanmak durumundayız diyor. Yani Türkiye'ye gelme konusunda, Trabzonspor'u seçme konusunda Gervinho'nun aracılık ettiği burada ortaya çıkıyor. Yani Gervinho'nun diyor Trabzonspor'la sözleşme imzaladığını gördüm diyor. Sözleşme imzalamaya gittiğimde. O da önemli rol oynamış demek ki. Yani Trabzonspor için sık sık konuşulan bir isim daha vardı. Biliyorsunuz Azarovi, Dinamo Batum'la görüşme olmuştu yaz transfer döneminde. Bu transfer gerçekleşmemişti. Çünkü Dinamo Batum Azarovi için 2,5 milyon euro istemişti. Jamal Lewis diye bir oyuncu daha vardı. Daha önce bunu sizinle paylaşmıştım. Newcastle'ın yeni hocası Eddie Howe'un alacağı karar burada önemli. Jamal Lewis de bu sezon sadece 6 dakika oynayabildi.
Yani İngiliz hoca, yeni hocanın Eddie Howe'un, Newcastle'ın yeni hocasının vereceği karara göre Lewis'te Trabzonspor bir görüşme yapması bekleniyor. Evet sevgili Trabzonsporlular, Transfer TV Plus kanalında Trabzonspor'la ilgili havuzuma düşen transfer haberlerini sizlerle paylaştım. Daha çok Trabzonsporluları Transfer TV Plus kanalına bekliyorum. Daha çok abone olmanız beni mutlu eder. Siz ne kadar çok abone olursanız kitle olarak Transfer TV Plus kanalına girip bu videoları izlerseniz ben de Trabzonspor'dan daha fazla içerik, video, transfer videoları paylaşmak için elimden gelen her şeyi yaparım. Evet sevgili Trabzonsporlular, Transfer TV Plus kanalına abone olmayı unutmayın. Çektiğim videoları beğenip like atmayı da unutmuyorsunuz. Soru, görüş önerilerinizi de bekliyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın. Bir sonraki transfer videosuna görüşmek üzere. Hoşça kalın.